Ağustos iki bin altıda yayınlanan yüz elli milyon yıl önce gerçekleşmiş olan iki gökada kümesinin çarpışmasına dair gözlem, karanlık maddelerin varlığına dair daha somut bir kanıt oluşturmuştur. Çarpışma sırasında sıcak gazlar arasında bir etkileşim olmuş ve daha sonra merkeze yaklaşmışlardır. Gökadalar ve karanlık madde etkileşime girmemiş ve merkezden uzak kalmışlardır. İki şekilde karanlık maddenin ortaya çıktığı sanılmaktadır. Baryonik karanlık madde ve baryonik olmayan karanlık madde. Evrenin kütlesinin yüzde doksanını oluşturduğu varsayılmakla birlikte, karanlık maddenin henüz astronomlar için sırrı çözülmüş değildir. bin dokuz yüz yetmişler, evrendeki maddenin yüzde doksanının görünmez olduğunun keşfedilmesiyle karanlık madde iddialarının güçlendiği yıllar olmuştur. Karanlık maddenin var olduğu varsayılmakta, ancak ne olduğu konusunda çok az açık bilgi vardır. Eğer bir sarmal gökadada, Samanyolu gökadasında olduğu gibi, kütle galaktik maddenin görünen bir durumuna göre dağılmışsa, Güneş sistemine benzer hızlı bir hız azalmasının görülmesi gerekir. Çünkü kütlenin büyük bir yüzdesi merkezdeki şişkin bölgede toplandığından haloda çekim çok zayıf olacaktır. Bunun sonucu olarak merkezden uzaklaştıkça yıldız hızları azalacak ve gökada dönme eğrisi hızlı bir düşme gösterecektir. Fakat Samanyolu, Andromeda ve diğer sarmal gökadalarda durumun böyle olmadığı görülmektedir. Bu gökadaların gökada dönme eğrilerinde hız düşmesi yerine düz bir gidiş kendini göstermektedir. Başka bir ifadeyle yıldızların hızları halo boyunca sabit kalmaktadır. Böyle bir durumun anlamı şudur. Bu gökadaların her birinde kütlenin büyük bir yüzdesi merkezdeki şişkin bölgede toplanmış olmayıp, gökada içinde baştan sona düzgün bir şekilde yayılmıştır. Buysa ancak gökada halesinde önemli miktarda karanlık maddenin var olmasıyla mümkündür. En büyük ölçeklerde artık kütle çekimine bağımlı cisimler yoktur. Ama galaksilerin dağılımı da tam anlamıyla düzgün değildir. Evrenin ilk dönemlerinden beri küçük de olsa bir takım yoğunluk dalgalanmaları varlıklarını sürdürmüştür.
Kritik yoğunluğa neden olan karanlık madde, galaksi kümeleri ve süper kümelerinin üzerindeki ölçeklerde pekala düzgün dağılmış olabilir. Bununla birlikte en azından karanlık maddenin bazı türlerinin daha büyük ölçeklerdeki yoğunluk dalgalanmalarında bir rolü olmalıdır. Yalnızca galaksileri sayarak ışıma gücü yoğunluğunu ölçmek, karanlık maddenin katkısını göz ardı etmek demektir. Oysa on ya da yüz megaparsekten daha büyük ölçeklerde evrendeki karanlık maddeyi ölçmenin yöntemleri vardır. Minik dalgalanmalar nedeniyle yoğunluğun fazlalık gösterdiği yerlerde çevredeki madde üzerinde hafif bir çekme etkisi, yoğunluğun az olduğu bölgelerde ise çevredeki madde üzerinde hafif bir itme etkisi olur. Bu etki, kendisini çevremizdeki galaksiler üzerinde düzgün Hubble genişlemesinden küçük sapmalar şeklinde gösterir. Eğer galaksilerin normal Hubble akışından farklı olan bu özel hızları ölçülebilirse, karanlık maddenin dalgalanan bileşeninin izi bulunmuş demektir. Bu anlamda Tully-Fisher bağıntısının özel bir önemi vardır. Hubble yasasına göre kırmızıya kaymadan da bir uzaklık bulunur. Bununla birlikte kırmızıya kayma yoluyla hesaplanan uzaklık, galaksinin özel hızının Hubble hızına eklendiğine mi yoksa çıkarıldığına mı dayanarak gerçek uzaklıktan büyük ya da küçük olabilir? Binlerce galaksi için bu iki uzaklık karşılaştırılarak yüz megaparsek uzaklığa kadar özel hız dağılımının bir haritası çıkarılabilir. Güneş civarındaki madde yoğunluğu, diskin oldukça dışına taşan, ışıma gücü yüksek yıldızların düzgün bir biçimde örneklenmesi yoluyla ölçülür. Bu yıldızların ortalama hızları ve bunların diskten dik olarak kat ettikleri uzaklıklar, bu yıldızların diskin içinde tutan kütle çekimi kuvvetinin bir ölçüsüdür. Bu kuvvetin büyüklüğünden bu kadar kütle çekimi uygulayan maddenin yoğunluğu hesaplanabilir. Bu yoğunluk, gözlenen yıldız sayısıyla karşılaştırıldığında, yıldızların sayısının hemen hemen olması gerekenin yarısı olduğu bulunur. İşte bu, Güneş çevresindeki karanlık maddenin varlığı konusundaki ilk ipucudur. Önümüzdeki yıllarda sıcak gazların yaydığı X ışınları kullanılarak karanlık maddenin bir dağılım haritası çıkarılacaktır. Büyük gökada kümelerinin içinde ve bazı gökada kümelerinin merkezinden beş on milyon ışık yılı uzaklıklara kadar yayılan çok sıcak gaz bulutları saptanmıştır. Aşırı sıcaktan dolayı dağılıp gitmesi gereken gazın, görünmeyen maddenin çekim kuvveti tarafından bir arada tutulduğu açıktır.
Gökbilimciler gazın dağılımından geriye doğru giderek bu gazı bir arada tutan kütle çekim kuvvetini ve bu çekim kuvvetini yaratan karanlık maddenin dağılımını ortaya çıkarabiliyorlar. Bazı gökbilimciler karanlık maddenin büyük gezegenlerden oluştuğunu ileri sürüyorlar. Büyük gezegenler tam anlamıyla görünmez değildir. Düşük şiddette kızılötesi ışınım yayarlar. Karanlık maddenin gizlenmiş olabileceği, gök adamızın uzak noktalarındaki kızılötesi ışın yayan gezegenleri bulabilecek ölçüde duyarlı olacaktır. Karanlık madde, parçacıklardan oluşmuş topraklar olan gezegenler yerine bu parçacıkların kendilerinden oluşmakta olabilir. Bu olasılıklar, parçacık fizikçilerinin hayal güçlerini harekete geçirmiştir. Düzinelerce parçacık, hatta laboratuvarda hiç gözlenmemiş parçacıklar öne sürülmüştür. Aksiyon veya fotino gibi adlar alan bu hayal ürünü parçacıklar, atom altı fiziğin yeni teorilerine dayanılarak öngörülmektedir. Bununla birlikte bu yeni parçacıkların özellikleri belirsizdir. Tüm bilinen, hiçbir zaman görülemediğinden bu parçacıkların diğer maddeler üzerindeki etkilerinin çok zayıf olduğudur. Eğer karanlık madde gerçekten bu egzotik parçacıklardan oluşuyorsa, o zaman bu parçacıklar uzaydan daha çok laboratuvarlarda tanımlanabilir. Gökyüzünde gizli saklı bekleyen karanlık enerji ve karanlık maddeyi hep birlikte incelemeye çalıştık. Gelecekte kim bilir hangi keşifler yapılacak ve yaşadığımız hayatta bunları görebilecek miyiz malum. Şunu unutmayalım, derin uzay hala gizemlerle dolu kapalı bir kutu. Biz bu kutuyu insanoğlu olarak ne kadar açabileceğiz, bunu zaman gösterecek. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.